Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Evet, şükür kavuşturana Fortnite'a ve kanalıma geri döndüm ve artık e, içeriklerimize başlama günü bugündür. Ve sizlerle birlikte bugün çok istenilen bir video yapacağız. Sıfır inşada buildsiz modda sizlere harika bir rotasyon göstereceğim kardeşlerim. Ve bu rotasyonu altınınızı biriktirip mutlaka yapıyorsunuz. Şimdi atladınız. Burada mutlaka bize bir tane katana veriyor. Veyahut da N P C vuracaksınız. Hiç onunla uğraşmayın. Evet, adam da geldi farkındaysanız. Buraya mutlaka atlayan birisi oluyor. Şöyle. Bu mutlaka atlıyor fix. Bakın tam burası kardeşlerim. Haritada bu yere geliyorsunuz ve burada bir tane Siber sekiz diye bir N P C var. Bak bir, iki. iki anahtar aldım. Bointimi aldım. Katana ile başlarsanız oyuna bir sıfır önden başlıyorsunuz kardeşlerim. Evet, e-spor kamerana dönmüşsün Fatih kardeşim diyebilirsiniz. Hakikaten öyle. Şimdi sizlere çok güzel şeyler anlatacağım. Neler yapacağız? Ramazan da bitti. Hayırlısıyla bayramı da geçirdik. Ee, umarım e, güzel geçmiştir bayram günleriniz. Şimdi bakın iki tane anahtarımız var. Geldik buraya. Hocam biz bir anahtar daha alacaktık bu arada oradan. Unuttum ben. Eski şey gelmiş. Eski bisiklet bu. Vay, bu eski bisiklet. Buradan mutlaka Legendary çıkıyor. Bak burası inanılmaz bir yer. Bu sadece süs mü ya? Bunu süs diye koymuşlar. Burası aşırı iyi bir yer. Bakın fullendim. Bakın fullendim. Buradan direkt zaten fullenebiliyorsunuz. İzle. Oradan üç anahtar alacağız. Buradan fullen. Güzel. K S M attım. Evet. Buraya atlayanlar oluyor. Şimdi teşekkürler. Zaten anahtarımız çıktı. Bakın burada anahtarların hepsi sizi hazır bir şekilde bekliyor. Bu işsiz modu. Ben diyorum niye build atamıyorum? Bu işsiz mod oynuyorduk. Evet bak sarı. Çat aldık. Çat aldık. Bitti. Bunu da aldım. Görüyor musun? İş fix abi. iki dakikada lootunuzu yaptınız. Yani şu anki sezonun bug'ı gibi bir şey bu. Yani iki dakikada her şeyinizi buradan arttırabiliyorsunuz. Ve burası tam bir support yeri. Bakın tam bir support yeri. İzle. Bunu aldın. Geldim buraya bak. İstediğini yükselt abi. Şu an bizim hepsi full olduğu için zaten altınlarımız yetmeyecektir. Hemen bir de bir havacı. Havacı bulalım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ee, orta boy cephane alalım. Tamam. Bu iş sizde mutlaka bunu yapıyorsunuz. Orta boy cephane. Bunu almak zorundasınız. Şimdi bakın. Rotasyonda ne yaptık? Arabaya atlayalım gidelim.
Bunu kırayım bakayım işi bir şey falan veriyor mu diye. Hadi bakalım. Şimdi rotasyonumuzu yaptık. Arabaya atlamakta daha fayda var. Gel bakalım. Evet. İlk yerimiz şurası. Ee, ve ikinci yerimiz net burası. Burayı daha lootlayabilirsiniz. Ve burası ekiple birlikte yapabileceğiniz bir rotasyon aslında. Ekiple de yapabilirsiniz. Şimdi peki şu an ne yapacağız? Fullendik. Bakın kabotaj kıyılara gitmeyin. Tamam mı? Orası çok sıkıntılı dar alan. Build'siz oynadığınız için. Çünkü build'iniz yok. Kendinizi koruyamazsınız. Ee, ne yapacaksınız o yüzden kardeşlerim? Bir geldim. iki geldim ve üç. Buradaki yere, burada her türlü bir fight oluyor. Bakın izleyin şimdi. Buradaki adama direkt rushlayacağız. Tepelikten oynayacağız ama bak. Geldim. Mutlaka oluyor. Şu sol yerde bir... Evet bakın. İzle. Adamın canı bir. İzle. Elime pompalıyı aldım. Çok rahat. Çok profesyonel bir kill. İyi bir oyuncuydu bu. Liderliğini de aldık. Gördün mü? Yapacağın tek şey bu. Bu kadar fix. Bak. Üçleme yere geldik. Burayı lootlayabilirsin. Katana yerine kesinlikle bunu alıyorsunuz. Katana almayın. Bu item kalkana kadar katana oynamayın abi. Bunu oynayın. Özledim sizi ya. Vallahi neler yaptınız. Nasıl gidiyor? Ee, şimdi biraz muhabbet edeceğim. İlk önce bir rotasyonu bitirelim. Ee, rotasyonumuzu yapalım. Bak buraya geldik. Burası fix ve e, kilitli sandığımıza bakalım. Artık kilit kovalayacağız. Bundan sonra gideceğimiz bir yer daha var çünkü. Kilit kovalıyorum. Gereksiz. Yani pompalı arıyorum şu an. Sarı bir pompalı. Şimdi izleyin abi. Ne yaptık? bir, iki, üç ve buraya gidiyoruz. İzleyin. Sonbahar metasına gideceğiz şimdi. Neden? Şimdi göstereceğim size. Evet. Burada çok fight oluyor. Bak. Bitti. Gördün mü? Buralar hep rotasyon yerleri olduğu için çok oyuncu görürsünüz burada. Burada aşırı oyuncu görürsünüz. Bilginiz olsun. Tamam. Devam ediyoruz. Ben bununla gideyim. Çok zevkli bir item bu. Evet bak şimdi buraya geldim. Büyük ihtimalle o burayı lootladı. Burası da bir rota yeridir. Bak dörtlü döndüm rotayı bak. Almış gördün mü? Ne var burada? Kilit. Kilit kovalıyorum. Burada her türlü adam oluyor. Şimdi dinle. Şöminenin başındayız. Siz değerli kardeşlerimleyim bu arada. Ailemle birlikteyim. Beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen beğeni atın. Serilerimiz devam etsin. Ve sizlere şunu söyleyeceğim şimdi. Bir, üç anahtar aldım. Katanayı zaten bedava. Çat aldım. Hemen buraya geldim. Kendimi fullledim. üç tane anahtar açtım. Legendary'lendim. Ve buradaki düşmanı direkt rushlıyorsunuz. Sonra buradaki kaleye geliyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört. Dörtlü.
Biri geldi. Burada hep adam oluyor. Ne yapıyorum? Hemen yukarı çıkıyorum. Neden? Bu işsiz mod çünkü. Yukarıda kalmakta fayda var. Adamın sesini kasmaya çalışıyorum şu an. Bu kolay bir kill. Buraya her türlü bir adam geliyor. Rota yeri ya. Bak dedim size, gördünüz mü? Risk almadan çıktım mekandan. Build yok. Daralan e, savaşına çok girmeyin kardeşlerim. Rotasyonumuz bu dörtlü. Bundan sonra ne yapacağız peki? Safe olan noktaya çok hızlı bir şekilde gideceğiz. Ya bu dörtlü rotasyon bitti. Bak killimi aldım. yedi kill aldım. Bu işsiz modda kill almak daha kolaydır. Unutmayın. Çünkü hepiniz mutlaka e, bir P U B G oynamışsınızdır. Gördüğün adamı vur metası yani. Çünkü build yok. O yüzden e, bu inanılmaz güncel bir rotasyon. Bunu yapın. Bak hızlıca itemlerimle fix. Bak nereye gidiyorum şimdi. Haritayı check ettim. Büyük ihtimal şurası güvenli olacak. Şurası. Şuralar. Bakalım neresi oluyor. Bir havacı gelseydi efsaneydi de. Havacı geldi. Bakıyoruz. Evet, dediğim yer. Dediğim yer. Zula'yı da oraya attı. Zula'yı nereye atıyorsun zaten bilin ki. Biraz oyunu soğuttum bak. Biraz oyunu soğuttum. Deneyin abi. Bu rotasyon şu an bugün herkes denesin. Gittim, go. Şimdi direkt oraya hiç adam vurmayacağım. Anca iki kişi birbirine dalarsa kaçırmayın. Bu iş siz de kaçırmayın abi iki kişi birbirine daldığı zaman. Ama bu itli de çok dalma... Evet. Eğilen bir oyuncu. Eğilen bir oyuncuysa eziktir. Bak kendime ne yaptım? Kendime hemen alan açtım. Hemen karavanın üstüne çıktım ve adam eğilerek oynuyor. Ezik abi hiç. Ama sen... Aha. Abi lütfen. Video çekiyorum, internetim gitmesin. Lütfen bak lütfen. Hayır. Hayır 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 hayır. İnternetim gitmesin cidden aşırı üzülürüm. Aşırı üzülürüm. Tamam sarı oldu, güzel geldi. Aşırı üzülürüm. Evet, şimdi hemen safe nokta. Bunları tabii giderken hani bu killleri kaçırmayın abi. Adamın tarzına göre. Yavaş oynayan bir oyuncuysa kaçırma bak. Hemen alanımı yukarı aldım. Gittim. Statta olsun. Şu an benim e, hedefim şuralara gitmek. Hadi gidelim, orada da bir muhabbet edelim. Size anlatacaklarım var çünkü. <laughs> Size anlatacaklarım var abi. Ya olabildiğince her türlü içeriği yapıyorum ben size farkındaysanız. Bu kanalda hani çok oturgaçlı götür geç. Tamam mı? Her şeyi yapmaya çalışıyorum size. Ya şuraya gidelim. Safe noktaya gelin ve birinciliğin tadını çıkartın abi. Bu pompalının canını yiyeyim. Bu adamın geleceğini ben de beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Bak bitti, getirdi. Her şeyimizi getirdi bize. Ellik var mı hocam? Bunu harcamayalım boşuna.
Tamam. Güzel. Gene altılandım. Her şeyim legendary, farkında mısın? Rota nasıl? Safe noktaya neden geldim? Neden geldim buraya? Mutlaka çünkü adam oluyor. Ezik oynayanların hepsi şöyle safe dışlarında. Bak şu köşelerde oynar. Yani kimse bana bulaşmasın. Eğile eğile gideyim diye. Bak dokuz kill yaptım şu an. Gördünüz mü? Evet şimdi. Tamam okey, vermiyorsun. Tamam abi şuraya bir gidelim. Dikkatli olun. Ağır A W P yemeyelim tabii. Bu it yok ya. Ben de buralara çünkü bayağıdır gelmiyorum. En köşeye gidelim. Evet kardeşlerim. Ee, evlilik süreci dedim. Ben biraz ara verdim. Fortnite'a da ara vermiştim. Fortnite'a geri döndüm. Yaz oyunları var biliyorsunuz. Mesela C S ikiyi bekliyorum. Rust, Fortnite çok sarıyor. Yaz oyunlarından bir tanesi de five M'dir. Çok soruluyor. Başlayacak mısın? Ben düşünmüyorum kardeşim. Yani bırakmış, bıraktım. Twitch anlamında da öyle ama bir Haziran gecesi Twitch'te canlı yayındayız. Büyük. Oyun Fatih comeback. Ne anlamda? Fortnite eventi. Çünkü ihtar yeme olasılığımız olduğu için e, event yayınlarını Twitch'te açacağım. Çünkü geçen düşünün kardeşlerim dokuz bin izlenme aldık. Twitch e, Fortnite eventinde geçen event. Hatırlayın Dilara falan yapmıştık. Halik vardı. Yani e, dediğim gibi yoksa ben bu kanalı riske atmak istemiyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun. Riske atmak istemediğim için Twitch'te işte abi Twitch'e başla. Oradaki o platform daha iyiydi. İşte five M'e başla abi çok sarıyordu. Senin metan falan filan. Kardeşlerim five M'e askıyalım, boş verin. Ee, şu an hani bilmiyorum uğraşamam. İşte sunucu aç abi mutlaka aşırı sarıyordu falan diyenler var. Ee, bir, bunu düşünmüyorum ben. Çünkü arkadaşlar artık evlilik yolundayım. Hani biraz uğraşmak e, zor olabiliyor. Ama bu aralar ben e, çok yoğunum. Yoğundum. Döndüm abi. Artık sizleyim. Beni seven kitlem rahat olsun. İnanılmaz içerikler yapacağız size. Her türlü serilere başlayacağız. Rust yapmaya çalışacağız. Hele Fortnite şu an yazın oynanabilir. Zaten Fortnite yaz oyunudur kardeşlerim. Ee, yaz oyununda olduğumuz için, yazın olduğumuz için e, yaz ayında da oynanacak en iyi oyunlardan bir tanesi. İnşallah e, Ağustos'ta da evlendiğim vakit, evlendikten sonra biliyorsunuz gamer odası yaptırıyoruz. E, Dilara ile birlikte bir oyun köşesi, onları vlog da yapacağım. Yani ben bu kanalda vlog da çekeceğim, oyun da çekeceğim. Her şeyi size sunmaya çalışacağım. Twitch konusuna geldiğimiz zaman işte başla abi orası daha iyiydi. Daha güzel bir ortam vardı. Film izleyebiliyorduk, müzik dinleyebiliyorduk. E şimdi burada biz müzik de dinleyemiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Twitch konusunu belki düşünebilirim. five M bilmiyorum. Çok isteyen var. Bakacağız abi. Bunların hepsine bakacağız. Ama bir Haziran gecesi beş altı saatlik bir Fortnite yayını yapacağız. Her bunu izlemesen bile, Fortnite izlemesen bile beni yalnız bırakma. Şöyle güzel artık piyasanın eski old kişileri gelsin diye düşünüyorum ben. Güzel projelerimiz de olacak birlikte. Tamam mı? Ya abi olgunlaştık da artık. Hani tecrübemiz de var. Bir şeyleri yapmaya çalışacağız kardeşlerim. Şimdi safe noktaya geldik. Buralar kaldı. Talantaş Hoca tam yukarı. Bak Ganimet Gölü'ne gitme hocam. Oyuna yeni başladıysan bu rotasyonda Ganimet Gölü'ne gitmeyeceksin. Tamam mı? Gitme abi. Hiç gerek yok.
Havadan oynayacağımız bir yerlere gideceğiz biz. Ganimet Gölü, evet orası da havadan bir yer. Ama aşağıdaki adamlar küçük gözüküyor. Bir o, iki yakın temas giren oyuncu sayısı fazla olacağından dolayı alamazsın. Lama lama gerek yok ama alalım seni be. Birim var. Tamam. Legendary bir sandık. Bak rota dönüyorum, sekiz kişi kaldı. Şu anda alabilirsiniz. Birinciliğe oynayacaksanız eğer gene bekleyebilirsiniz. Ben şimdi beklemeyeceğim. Son yerlerde korkak oynarsanız birinci olamazsınız. Bak bu dediğimi iyi dinleyin. Son yerlerde korkak oynamayın. Hemen şimdi artık check etme zamanı. Yukarıda büyük ihtimalle üç kişi falan ölecek. Millet yeni silah almaya gidiyor. Şu amaç çok iyi oldu. Bilmiyorum ben bu sezonu yani e, beğenmeyenleri anlamıyorum. Çok sabit durmak istemiyorum. Arkaya check edelim. Şu an dalacağım yani. İki kişinin dalmasını bekliyorum birbirine. Sıfır inşada e, Warzone gibi yani böyle alan dışı çok oynayan oluyor. Alan dışı çok oynayan oluyor. Rift'i gördüm abi. Rift'e gideceğim. Bunun da şeyi bitecek ya. Geldik bak son sekiz. Şimdi onlar birbirine yer. Son beşte kesin varız. Hadi abi akıyoruz şu an. Ganimet Gölü'nde bir kişi var. Alanına geldiği için o çok benimle uğraşacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimal trambolin atacaktır. Ee, şöyle aşağıda kalan bir oyuncu varsa high ground alıp vurabilirim. Aşağıya iyi bakalım. Evet gördüm mesela. Bak gördünüz. Şimdi ona nasıl bir high alabilirim? Şu, hmm, A V P. Okey. Biraz vurdum. En azından pasifini kırdım. Yer değiştiriyorum. Sağımdan bir yersem e, Eren Yeager'ım var. Gördüm. O beyaza dikkat edelim. Şimdi ben altta kaldım şu an. Güzel. Ben öndeyim. Ben öndeyim şu an.
Oo! Ya nereye geldin ya? İşte bak, bu çok sıkıntı. Alayım çıkayım dedim ona. Onu alayım çıkayım dedim. Olmadı. Olsun. Olsun. Vardır bir hayır be. Vardır bir hayır be. Ne yapalım, yapacak bir şey yok kardeşlerim. Evet. Altıncı olduk. Olsun. Olsun. Arkadaşlar biz her şeyi doğru yaptık. Ama bunu bir duyuru gibi farz edin. Çok güzel bir rotasyon. Ee, bu rotasyonu sıfır inşa rotasyonu kardeşlerim bu. Ha, diğer ezik hesabıma girip de sizin karşınıza ben onunla gelmek istemedim. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim kardeşlerim. Fortnite açısından bu kanaldan devam ediyoruz. Gameplay'ler, işte zevkli içerikler ve kreatif anlamında çok güzel e, map'ler var. Bunları siz değerli kardeşlerimizle birlikte oynayacağız ve içerik mağazasında destekleme kodumuz hala devam ediyor. Ve ben sizlere şunu söylüyorum kardeşlerim. bir Haziran günü inşallah, şöyle de göstereyim sizlere. Twitch Oyun Fatih'indeyiz ve bu kanala nasıl içerikler yapalım kardeşlerim, mutlaka ve mutlaka bana söyleyin. Evet, şöyle ben size kardeşlerim orayı bir göstereyim. Evet, inşallah her zamanki gibi. Vay, Sor T V'diler beş yüz yetmiş sekiz abonelik hediye etmiş. Ne günlerimiz vardı kardeşlerim burada hakikaten. O yüzden bütün kardeşlerimizi buraya bekliyorum. Tamam mı? bir Haziran takipte edin. Ee, çok özleyenler var. E, mecburiyetten kaynaklı burada yapacağım kardeşlerim. Tamam mı? Hem çünkü sponsorluk vesaire teklifleri geliyor Twitch için. Ee, dediğim gibi bugün bir rotasyon denedik. Bu rotasyonu bugün deneyin ve Instagram'a beni etiketleyin. Bakalım siz kaçıncı olacaksınız. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çok hızlı içerikler gelecek.